Roblox'ta bir tane bir tane oyun buldum. Yani kastım ve oynadığım oyun. Neredeyse full dedim oyunu. Lan zombiler niye buraya geliyor? Lan bu base'in kapısını bitirdim mi? Neyse boş verin arkadaşlar. Bugün insanlara saldıracağız. Base'lerini. Tak. Arabamla burada. Yakışıklı arabam. Baba Piro. Evet, ismimden anlarsınız. Zaten ben YouTube'un Baba Piro'suyum. Hasan'la birlikte. Yine şu yarrak çocuğa saldıracağız. Evet. Neyse boş verin. Niye ben böyle konuşuyorum? Ya da başka birine saldıralım mı? Bu çocuk bizden rahatsız oldu artık. Vallahi. Onu, neyse. Buna yine saldıralım. Çocuk galiba bezde değil lan. Aa. O eller. Şu elleri öldürün. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada çok zombiler var. John'un base'ine geldik. Aa, oyuncu galiba burada. Çünkü like günler buradaysa oyuncu buralarda. Adam rebirth çekmiş.
Ya öldürsenize şu arkam. Adamın uzaylı silahı var arkadaşlar. Şuradan kendime yeni araba alayım. Uy. Adam revir çekmiş ve çok güçlü silahlar var. Bekle lan, biz niye insanlara saldırıyoruz? Gidip base'imize upgrade yapalım. Ya oktan şunu kaldırsana. Severek ekleriz, severek ekleriz, severek ekleriz. Severek. Aa, benim de bu sulaklığım var artık. Ama ne lan bu? Arkadaşlar bu şu slug çok güçlü galiba. Evet lan, bu slug çok güçlü. Nerede lan? Yok, burası değil.
Hı hı. Lan. Heh. Yok. Ben burada depolama armor. Severek alırız. Severek alırız. Yo. Ya sen bu silahı demek işine bak. Bu silahı hiç kimse geçemez. Bir rebite bu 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 bu. Hmm. Yok. Ben rebit kasmayacağım. Benim canım öyle istiyor. Ve oyunda double zıplama var. Yani ben bu oyunu biliyorum. Anam. E şimdi burada mı kalmış mıydık? Oğlum dekorasyon çok malca aslında. Ofiser mi? Arkadaşlar gidip base baskını atalım yine. Aynı çocuğa yine baskın atacağız. Tank var oyunda mı? Geliyorum lan. O çocuğu ben bir öldüreyim var ya. Var ya öyle bir sevineceğim ki. Neyse burada yemeğim kalmış. Ya. Hı. Kim kimi öldürüyor? Yazdım çocuğa.
Vallahi bastık lan lan. Ananı yüzüm görün lan. Neyse bir şey olmaz. Ama ben sana söylerim. Lan korkak. Üç katlı olabilirsin. Ben de üç katlıyım. Ama senin üç katını kafanı kıracağım. Lan atsana. Lan yar. V S'ye girdik çocuklar. Ya arama arama. Hayırdır ne oldu lan? Adam mı oldum sen bana saldırdın birader? Korkak. Korkak tavuk. Korkak tavuk. E bana ne? Şurada. Aa, hani ben bu oyunun prosuyum dedim ya. Sen revir çeksen de. Bir şey olmaz. Anana. Ha, sen aldın değil mi? Ama ben onu senden daha iyi kullanıyorum. E ne oluyor görüyorsun? Canın azalıyor ve ölüyorsun, kaybediyorsun. E bu ne demek oluyor? Ben senden daha iyiyim demek oluyor. Ben bir gidelim arabamız. Allah! Çocuk gay işte gay. Ya hala geliyor ya geri zekalı. Bu çocuk benim base'ime nah basar.
Lan ne oluyor lan benim base'imde? Ya bana ne? Bana ne? Bana ne? Git. Uy. Ama bu bunun daha iyi. Tek atıyor. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar olsun. Ben editleyeceğim çünkü. Ben uzun saattir videolar yaptım oluyor da. Hasan ya Hasan'ın kanalına yayınlanacak. Yani bu video like atın. Benim benim videom olacak çünkü. Neyse bay bay. Arada yüzüm görsün. Göründü o yüzümü sansürleyeceğim. Arkadaşlar önemli konuşma dediğimde burada. Ee, videoda eğer kötü sesler geliyorsa özür dilerim. Bir de videonu editleyici benim. Yani bu kanal Hasan Ediski'de gelecek bu video. O yüzden hepinize iyi eğlenceler ve iyi seyirler. Videonun başlığında gördüğünüz zaten. Like atıp abone. Oyunun ismini de merak ederseniz karşınızda olacaktır. Yani burada gösteriyorum size.